Herkese tadımlık bir videodan merhabalar efendim. Bugün karşınızda yeni Türk yapımı simülasyon oyunundan Drive 21 ile birlikteyiz. Türk yapımı bir oyun olup içerisinde güzel güzel araçlar var. Şimdi birlikte göreceğiz. Şu anlık erken erişimde diye hatırlıyorum oyun. Ben de sağ olsun yetkililerle iletişime geçip en azından deneme fırsatı yakaladım. Şimdi şöyle öncelikle öğretici menüsü, sade bir menüsü var. Ayarlar kısmında tüm kontrolleri, görüntü ayarlarını şuradan değiştirebiliyorsunuz. Dil seçeneğiniz var. Kontrollerde basit bir şekilde ama detaylı yapmışlar. Yani şöyle söyleyeyim, birçok şey diğer oyunlarda, simülasyon oyunlarda bulunan birçok özellik burada da var. Garaj kısmına gelelim. Neyse onları boş verelim. Şimdi araçları bir gösterelim. Yukarıda kategorilere bölmüşler güzel bir şekilde. Ben girdim. En azından bir aracı alayım bir bakayım dedim. Hani bir sıkıntı var mı yok mu diye. Aldık Şahin'imizi efendim. Şu şekilde gördüğünüz üzere güzel bir Şahin'imiz var. Tabii değiştiremiyormuşum o açıyı. Mercedes var. Onun haricinde Çakal Kasa BMW var ve Renault Megane veyahut da Talisman, hangisi bilmiyorum da. Bu var. Onun haricinde hatchback kısmına geldiğimizde eski Golf var. Pickup kısmında ise Mitsubishi var bir tane L200. Burada bizim GTA 5'ten bilen arkadaşlar bilir. Issi Classic veyahut da Issi Sport diyebilirsiniz. Bu araç var. Diğer kısma geldiğimizde ise yeni otobüs terminali eklendi. Birkaç gün oldu yani iki gün falan olmuş olabilir belki. Yeşilova terminali eklenmiş. Bu da onunla beraber gelen bir sanırım araç oluyor. Onun haricinde traktörümüz var. Gayet güzel bir şekilde. Ve de son olarak transitimiz var bir tane. Şöyle göstereyim. Evet. Araç aldığınızda birçok ayarlama yapabiliyorsunuz. Hani şöyle söyleyeyim. Yani birçok dakika mesela şuraya geldiğimde ben kaporta dediğimde şuraya geldiğinizde mesela bunu takmak için işte bunu seçebiliyorsunuz. Veyahut da bunu istiyorsanız bunu. Jantları falan değişiyor. Ön body kit değişiyor. Ben şu an bir dakika şunları iptal edeyim. Stokta kalsın. Onun haricinde motor kısmına geldiğinizde ise motor kısmında mesela hani eklemeler yapabiliyorsunuz. Mesela bunu ekleyebiliyorsunuz. Bunu ekleyebiliyorsunuz. Hava filtresi çıkıyor gördüğünüz üzere. Ben şu şekilde normal orijinal halinde bırak, yani orijinal dediğim kendi yaptığım halinde bırakacağım. Araba mağazasına tıkladığınızda fiyatlarını görebilirsiniz. İşte burada özellikleri de yazıyor. Bak çok güzel. Evet 128 HP'ymiş kendisi bu aracımızın. 45.000 lira. Burada 100 HP yani 100 beygirlik bir aracımız. 150 HP kısmına geldiğimizde ise şöyle görebiliyorsunuz tüm özellikleri. Other kısmında güzel. Şimdi garaja geri dönelim efendim. Ben hemen bir şöyle sürüş yapmak istiyorum. Dediğim gibi yani sürekli çekilecek bir şey değil. Bu hani hatırlarsanız daha önceden bir inşaat simülasyon oyunu vardı. Çekmiştim 1-2 bölüm. O da Türk yapımıydı. Bu da onun gibi destek olabilmek adına hani bir şeyler yapmaya çalışıyorum böyle denk geldikçe. Sağ olsun Cevher dedi hani böyle böyle bir oyun var Semih. Hani sen yapıyorsun, benim kanalımda yok ama sen yapıyorsun, en azından bir gir bak istersen demişti. Ben de kendisiyle görüştüm.
Dediğim gibi irtibata geçtim ve sağ olsun onlar da yardımcı oldu. Şöyle oyuna başladığınızda basit bir ev yapısı oluşuyor. Gördüğünüz üzere burada televizyonumuz, mutfağımız. Şurayı açtığımızda banyomuz var. Çamaşır makinesi varmış. Şuraya devam edelim. Burada da şuraya açıyoruz. Yatak odası. Burayı açıyoruz. Balkon. Bu şekilde. Neyse biz normal konumuza dönelim efendim. Şimdi açtığınızda şöyle bir dakika, haritayı büyütebiliyor muyum diyecektim. Tab yok. Bir saniye, harita büyütme tuşu neydi? Hemen bir bakalım. Nerede? Klavye, mouse. İç kamera, kamera burada yok sanırım. Heh, F4'müş harita. Ama büyütebiliyoruz mu acaba haritayı? Neyse tamam, ona bakacağım bir saniye. F4'e bastığımızda yok, büyümüyor. Tamam, gideriz. Aa, ne güzel otobüse geçiyor. Şimdi efendim aracımız bu. Aracın diğer modifiye özelliklerini buradan da yapabiliyorsunuz. İşte motor modifiyesi olsun, ne bileyim diğer ne olursa artık yani. Mesela burada body kit var. Ops, şuna ESC'ye basmaya alışmışım ya. Şunu kapatalım. Burada da aynen. Ha, motor için buna mı tıklıyorduk? Evet. Yo, engine kits'miş bu da. Body kits. Ha, tamam, seçenek olarak sunuyor. Hem body kits hem engine kits. Burada römorkumuz var. Bazı araçlara römork bağlanabiliyor. Bizimkine bağlanıyor mu? Bizimkine de bağlanıyor. Şimdi aracımızı bir dışarıdan göstereyim. Normalde plakayı bir dakika yazabiliyor muydum? Plakayı yazamıyorum. Yani normalde çıkıyor, yazılabiliyor da bende bir şey oldu. Ben daha önceden <laughs> yazmaya çalıştığımda olmuştu. Şu an olmadı da. Plakayı değiştirebiliyorsunuz. Şöyle aracımızı dışarıdan bir gösterelim. Tam bir Şahin ya. İçeriye geldiğimizde, bindiğimizde şu iç kısmı göstermek istiyorum. Zaten birebir aynısını yapmışlar. Heh. Aracımızı Q ile çalıştırıyoruz. Manuelde oynuyoruz. Sesi güzel. Sesi güzel. Hoşuma gitti. Şöyle dış kameraya geçtiğimizde isek. Evet, şimdi en baş, yani sonradan keşfettiğim özellik Air'ı gösteriyoruz efendim. Şu şekilde Air sistemi getirmişler. Gayet güzel olmuş. Dur bir dakika. Şuradan. Heh, şöyle yapalım. Kornamız. J'ye bastığımızda ise dörtlerimiz yanıyor. Sinyaller için ZX tuşları filan. Şu şekilde K'ye bastığımızda sislerimiz ayrı yanıyor. L'ye bastığımızda sönüyor. Onun haricinde daha birçok özellik var. Şimdi şöyle yapalım bir. Römorku ben takmamıştım. Römorku bir bağlayayım bakayım nasıl oluyor. Yani traktör olsa daha uygun olurdu ama neyse. Gel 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 gel.
Şimdi römork bağlama tuşunu unuttum tabi. Neredeydi? Şurada, şurada. Kasa T. Değil mi? Başka var mı? Yok. Kasa T. Heh, evet, güzel aldık. Şimdi şöyle ileriye takalım. Güzel olmuş. Ben bunu almamıştım. Evet tabi. Ops pardon. Şimdi biz bir yola koyulalım efendim. Dışarıdan baktığınızda şöyle direksiyonun oynadığını içeride de göreceksiniz. Birazcık first person gidelim. Çok bağırtmamak lazım arabayı. Aynayı görebiliyorsunuz, ayna detayını. Şu şekilde bir gidelim efendim. Şehir var. Onun haricinde böyle kırsal bir kesim var. Biz şöyle bir yardıralım bakalım nereye doğru gideceğiz, göreceğiz. Oyun simülasyon oyunu. Hani grafik arayan arkadaşlar birazcık bu konuda belki hüzün yaşayabilirler ama sıkıntı değil. Ben ops. Dayıcım ben seni sollayayım mı ya? Şu şekilde bir yardıralım biz. Aracın belli hızı var. 100'ü falan geçmiyor diye hatırlıyorum. 110'u mu geçmiyordu? Aynen. Tabii paket yaptığınızda, yani engine paketini yükselttiğinizde bu durum değişiklik gösterebiliyor. Şu şekilde şuradan bir sola dönelim. 10 kilometre oldu aracımız. Aa, bu arada kasisten geçiş bakalım. Oo, güzel. Biz air'larımızı geri kaldıralım da. Yol hakkı benim değil mi ya Renault? Ha, Yeşilova'ya gidelim. Evet evet, Yeşilova. Orada hem yeni şeyi görürüz. Otobüs terminalini de görürüz. Güzel. Yardır Semih yardır. Bu yollarda işte şarkı açmak da vardı da neyse artık olsun o kadar. Ben simülasyoncuyum ya. Ben bunu <laughs> anladım. Bana direksiyon seti gerekiyor. Yeşilova il sınırına gelmiş bulunmaktayız. Evet güzel. Dayıcım sen gidene kadar. Şöyle bir zorlayalım arabayı ya. Zorla babam zorla. Tüplü bu arada bunlar ha galiba, az yakıyor. O kesçi sesini duymaya çalışıyorum da var mı öyle bir şey bakacağım. Of, çok sert geçtik. Tamam, şurada bir şey yapacağız. Sol sol. Hadi ya, yanmadı ışık.
Diğer araçları denemek için görevler yapmanız lazım. Römorklu görevler var, işte ufak kasalı görevler var. Seçeneği var. Ben de bunları izlediğim ve gördüğüm kadarıyla söylüyorum tabi. Sinyal vermeden döndük. Neyse. Bir farlarımızı yakalım. Sisler yanık kalsın tabi. Ha, sis olarak uzunları algılıyor, anladım. Olsun olsun. Şuradan bir daha sol yapacağız. Aslında soldayız. U dönüşü yapıp direkt benzinliğe gidebiliriz. Dur, öyle yapalım. Bir dakika. Fazla deviri yüksek tutmayalım. Yakıtımız çok gitmesin. Lan ne viraj yapmış adamlar be. Şu ortadaki şeyi kaybedebiliyorduk, doğru. Boşuna birazcık yolu uzattık ama en azından gezmiş olduk, öyle düşünelim. Şuradan devam edebiliriz. Buyurun efendim, gidiyoruz. Şahin sever arkadaşlar, çakal kasa seven arkadaşlar için güzel. Ben ilk girdiğimde render yapıyordum. Böyle grafikler bir tuhaftı. Şu an render yapmadığım için düzeldi, hoşuma gitti. O droplar falan olmuyor en azından. Oyun dediğimiz gibi gelişim sürecinde daha birçok şey ekleyeceklerdir diye tahmin ediyorum. Aha, şehre geldik efendim. Alışveriş mağazasından ne alınabiliyor acaba? Bu arada araçtan inip yürüyebiliyorsunuz, koşabiliyorsunuz. JL4'lerimizi yakalım. Arabayı stop edelim, farları da kapatalım. V'den indik. Şu şekilde araçtan inip normal kendi işlemlerinizi. Ne alabiliyormuşuz? Çadır satın al, mangal satın al, piknik sandalyesi, pizza, burger. <laughs> Oo, güzel. Mangal. Mangal olmazsa olmaz. Bir dakika. Mangalı bir alalım. Piknik sandalyesi alalım. Tamam. Tamam. Çadır da mı alsak ya? Hadi çadırı da alalım ya. Sizi mi kıracağız? Lan bir dakika, devam de. Heh. Evet, bunları aldık. Nereye geldi bunlar peki? Envantere tıkla. Neydi? Tap mıydı envanter? Evet. Aha, çadır. Allah! Tamam, güzel. Bir araca binebilir miyiz? Tamam. Aracı çalıştır. Gidiyoruz arkadaşlar, mangala gidiyoruz. Sisleri yak. Tam bir keko gibi.
Ha, el freni çekme olayı da var tabi, onu söylemeyi unuttum da. Bir dakika, bizim aracımız şu an şeyde mi ya? Dur. Ha, süspansiyonları kaldıralım, kaldıralım. Tamam, şimdi böyle güzel oldu. Yavaş yavaş inelim şuradan. Şurada bir benzinlik var. Benzinliğe girelim. Güzel. Hoşuma gitti ha şu an orası. Şimdi merakla çadır kurmayı bekliyorum ya. Güzel tepe bir nokta bulursak. Harita büyüyor mu onu hatırlamıyorum. Ya böyle olunca arabanın içindeki şeyler göstermiyor. Ha, burada da alışveriş markete. O güzel güzel seçenek güzel. Ha, fullledik. Full diyor zaten. Vites düşürelim, bir arabayı boğmayalım fazla. Haritayı büyütebiliyoruz mu? Ona bir saniye bir bakayım da. Araç detayları dediğimizde ne? Araç hasarı, geri toplama, direksiyon açısı. Tamam, tamam, tamam. Ha, bunları yapabiliyormuşuz. Tamam, güzel. Ayarlar dediğimizde harita F4. F7 sabitleme uzunlar. Tamam. Yani büyük harita sanırım yok anladığım kadarıyla. Şurada neredeydi? F1 değil, F2 değil, F3, F4. Tamam. Hadi devam edelim biz. Biz kendimiz bir kırsal kesim buluruz. Şu yeşil gördüğünüz kutular ve maviler görevler. Birisi römork, birisi normal kasa göreviydi diye hatırlıyorum, yanlış bilmiyorsam. Oo, nasıl bir kasası ya Rabbi. Bir ara gaz çekmeyelim mi ya? Şurada bak bak. Bak şöyle yapalım. Polis mi lan o? Değilmiş. Şehirden bir çıkalım. Şehirde bu arada gece ışıklar falan yanması. Allah, çarpıyorduk dayıya. Bu birazcık sert bir viraj ama hayırlısı. Ben ne güzel kaydım öyle ya. Benim kasan oldu bu arada. Kasa baya... Aa, bana bağlıymış. Aa, çardak falan var, güzel. Şuradan biz sağdan ayrılalım.
Güzel bir şekilde yardıralım. Gidelim bir dağlık araziye, kuralım kampımızı. Allah kasis küt. Yardır Semih yardır. Araç zaten 5 ileri. Doğasında olduğu gibi yani. 110 gördük, 110 gördük. Gidiyoruz. Çok pis gidiyoruz bu arada. Allah! Araba yandı, araba yandı arkadaşlar. Ya bu lakaları böyle yapmayın ama işte. Küt küt. Bak şuradan şimdi ileriden sağa ayrılıyoruz. Böyle çok kaldırımlar çok keskin oldu ya. Şimdi ileride müsait bir yerde kuralım çadırımızı. Yakalım mangalımızı. Tabi doğaya zarar vermeden efendim. Sonra söndürelim kalkmadan mangalı. Yeşilova'dan çıktık gidiyoruz efendim eve doğru gene. Aa, bastı gidiyor dayı. Oo, ne yapıyor lan o? Ben seni yakalayamam. Tamam olsun. Geri Yeşilova'ya geri mi geldik biz ya? Ne oldu böyle bize? Sanki. Biz o zaman şuradan bir dakika. Sağa ayrılalım. Ayrılalım. Ne diyor? Belen plaj yolu. 18 kilometre. Tamam gidelim. Hadi plaj yoluna gidelim. Yardır Semih yardır. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Ya ekonomi boş ver. Yaksın araba. Hakkını veriyor. Benim için de tam bir şey varmış. Tofaşçı varmış. Arabanın sağına soluna böyle I love Tofaş falan yazıyorlar mı acaba? <laughs> Hadi bakalım. Bu arada efendim bu video ile ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Gmod'da şimdi bir arkadaşımız uğraşıyor ama yine de söyleyeyim. Biz Gmod'da kendi GTA 5 karakterlerimizi bilen arkadaşlar vardır zaten. O GTA 5 karakterlerimizin Gmod'a uyarlanmasını istiyoruz. Bununla ilgili deneyimli arkadaşlar varsa bana ulaşabilirler mail üzerinden veyahut da Instagram üzerinden. Hani Biz maalesef yapamadık onu. Şu an bir arkadaşımız var, araştırıyor. Bir dakika, nereye gidiyoruz? Plaj yolu devam diyor. Varsa bu konuda deneyimli, bilgili arkadaşlar, karakter yapabilen, bizimle iletişime geçsinler. Bir konuşalım. Biz böyle bir şey istiyoruz. Dediğim gibi bunu da söylemiş olayım. Şimdi ne kaldı? Plaj yoluna doğru devam ediyoruz buradan, değil mi? Gidelim plajda. Yakalım bir mangalımızı. Kuralım çadırımızı. Açalım kolamızı. Üf. Kola aldık mı bu arada ya? Yardır yardır yardır. Şimdi burada bir yavaşlayalım bir dakika. Plaj yolu sağdan. Aslında şey almasam iyiydi de neyse artık olan oldu. Nedir o? Arkadaki römorku. Şuradan bir... Ops. O el freni sesini duydunuz mu? Bir dakika. Güzel. Buradan devam mı ya plaj yolu? Aynı yola çıkıyor zaten. Baya güzel gidiyoruz yani şu an baya kilometre yaptık. Hadi bakalım. Aa, şurada bir keskin virajımız varmış. Hadi bakalım. Hoppa. Merhaba. Ben sinyal vermeye üşeniyorum ya. O tuş ayarlarını değiştirmediğim için. Bu arada direksiyon seti uyumluluğu da var oyunun. Yanlış bilmiyorsam zaten otomatik ayarlar alabiliyorsunuz. Şuradan plaj yoluna dönüyormuşuz. Levhalarını falan güzel oturtmuşlar, sevdim. Aa, yol çok güzel. Kaldırım taşlı. Otopark falan var. Aa, vallahi çok güzel olmuş burası. Şu an buraları ben de sizinle beraber ilk defa görüyorum. Lan çıkma yoldan. Yol kenarına park edenler mi ararsınız?
Şimdi sahile bir bakalım. Oo. Bir dakika, bir dakika. Ben birazcık insanlık dışına çıkıp şuradan bir yukarıya geçmek istiyorum. Dur, araç vuracak mı altı? Bir dakika. Heh. Tamam, güzel. Sürtmediğine göre sıkıntı yok. Ha, buradan iniş de yumuşak. Dur bakayım Air'ı. Ha, Air'le bile sürtmüyor. Güzel. Lan denizi mi gördüm ben az önce orada? Ben şöyle insanlardan uzak birazcık. Fazla rahatsızlık vermeyelim. Gidelim şu köşede çadırımızı kuralım. Yakalım mangalımızı. Üf, mis. Bu arada oyunu bilen arkadaşlar yerler önerebilirler. Arada tadımlık bir iki videosu gelebilir böyle. O Construction Simulator yok, o değildi ya, neydi? Oyunun adını unuttum. Neyse dur, aklıma gelsin söyleyeceğim. O diğer Türk yapımı oyunumuz vardı ya. Şimdi şurada bir yavaşlayalım. Şuraya bir çadır kuralım biz artık. Ama tabii şöyle bir şey yapacağız, bir dakika. Ups, bir dakika, yanlış yaptık. Heh, sen böyle dur şimdi. Kasayı suya doğru sokalım da birazcık. Onun içine de masa kurarız böyle. Üf. Ne oluyor suya sokunca, bir şey oluyor mu? Olmaz herhalde ya, ne olacak ki? He, öyle bir zıplama oluyor. Güzel. Tamam, şuradan. Şimdi bir dakika. Sisleri yak. Farları kapa. Arabayı indir. Tamam. Tam keko işi olsun istiyorum şöyle. Çevir çevir çevir. Hop. Şimdi burnunu suya getireceğiz. Bizim kasa gidiyor ama neyse, hadi hayırlısı. Arabayı stop ettim yanlışlıkla Q'ya basayım derken. Aa, bir dakika. Heh. Şurada şu şekilde durabilir aracımız. Bunda müzik açarız. Güzel olur. Çekelim el frenimizi. İstop edelim arabayı. Farları da kapatalım. Boşuna yakmasın aküden. V ile inelim. Heh, çadır çadır. Taptan bir dakika, koltuk diyor. Koltuk ne? Ha, buraya. Yönün illa şöyle mi almam gerekiyor? Yönünü çeviremiyor muyum ben bunu ya? Ters oldu, bir dakika. Koltuğu geri al. Koltuğu geri al. Aa, geri alamıyoruz. Niye?
Dur bakayım. Alınıyordu bu. Aa, almıyor ya. Neyse dur. Çadır dediğimizde çadır, çadır, çadır. Heh. Şu şekilde yapalım. Ne diyor? E tuşuna bas bakayım. Heh, yönünü çevirebiliyoruz. Bir dakika. Bunu niye E tuşuna basınca yönü çevrilmiyor ya? Pick up yap şunu. Bir dakika. Şu açığa kuralım. Çadır. Heh, E'ye kur. Tamam. E tuşuna bas. Rotate. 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 Ne oldu, bunun yönü buraya mı geldi? Heh, dur bayağı bir döndü, bir dakika. Onu ben tam denize göre yapacağım. Heh, şöyle. Hadi bir pıtta. Evet güzel, harika. Şu an harika oldu. Mangal. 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 Heh. Onu da şöyle şuraya yakalım. Heh. Yakabiliyoruz mu mangalı? Evet yakabiliyoruz. Lan hayır hayır toplama. Bir dakika dur. Hı. Nasıl şey yanacak bu peki? Heh. Dur öyle. Tamam. Ben gene E mi attım ya? Ulan şunu bırak Semih. Tamam mı? E tuşuna bas. Rotate, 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 rotate. Hı, tamam. Köfte satın al. Cook it diyoruz. Oo. Oo. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Ye bakayım. Evet evet güzel. Pişiyor pişiyor. Aracımız da şurada. Şu şeyleri kapatabiliyor muydum? Heh. Evet kapatabiliyoruz. Bak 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 şu güzelliğe bakar mısın ya? Ben bu aracı diğer tarafa alayım. Bir dakika. Tozutmayalım fazla ya, kendimize zarar. Şu an çok mutluyum. Huzura kavuşmuş durumdayım. Şöyle.
Heh, gel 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 gel. Sallan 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 sallan. Heh. Tamam. Q. V. Ha, ne oldu? Pişti mi? Eat. Köfte satın al. Cook it. Evet. Evet. Tamam. Şöyle şahane. Şahane bir manzara. Evet. Keşke gündüz olaydı birazcık da. Neyse, sıkıntı yok efendim. Evet. Güzel. Bu bölümü beğendim. Sizler de beğendiyseniz like atarak, yorumlara yazarak destekte de bulunabilirsiniz. Oyunun adı tekrar hatırlatayım. Drive 21 Steam'de mevcut. Şimdilik benden bu kadardı. Görüşmek dileğiyle. Bir sonraki bölümlerde efendim.